Evet, Seyitgazi yolunun devamında tepede gördüğüm bir alana çıktık şu anda. Yorucuydu, o yüzden nefes nefese kaldım. Tabii ki genelde buraları hayvancılık olarak kullanılmış. Evet. Ayrı bir kiriş gibi duruyor bakın. Evet, bir tane de burada var. Gayet de geniş ve büyük bir alan. Başka var mı diye bakıyoruz. Evet, kayayı bayağı oymuşlar, işlemişler. Şöyle kandil koymak için olabilir, kuşluk alan için olabilir. Bakın.
4-5 tane oda gibi yan yana duruyor. Bir tanesi burada. Ama ortadan yıkılmış gibi. Burası biraz daha karanlık. İçine girip bir bakacağız. Evet. Burası mezarlık gibi duruyor. 1, 2, 3, 4 tane toplamda görünse de büyük ihtimalle burası da bir mezarmış fakat kazılmış gibi görünüyor. Oyuklar var, taşlar, kayalıklar bu şekilde. Ve buradan da çıkıyoruz. Evet, başka var mı diye bakacağız ama sanırım bitti. Evet. Bu kadar bir alan ama bunların arkasında da odacıklar var sanırım. Çünkü havalandırma yapılmış. Bakın delik var. Aynı şekilde buradan da zamanında içeri giriliyormuş. Belki de. Çünkü kapalı ama aşağıya doğru gidebilecek bir yer. Evet, bakın üst tarafı da bu şekilde. Ben yoldan geçerken gördüm. Çok da güzel bir yermiş. Ama büyük ihtimalle bunların içinde de kaya mezarlardan var. Belki de keşfedilmeyi bekliyor. Ve burada videomu bitiriyorum. Evet, ufak girişleri var. Burada bir kaya mezar.
Yanında bir mezar daha ve sanırım 1, 2, 3. Bir de ortada büyük olan kişinin, yani o zamanki aile reisinin, komutanın kimse onun mezar olduğu söylenir. Yapılmış. Etrafına bakıyoruz. Evet. Karşı tarafta da var sanırım. Onları da bir dolaşalım. Evet. Bir kaya mezarı da burada var. Bakın. Burası kırılmış. Karşısı var. Burası da suyla dolmuş. Ve tepeye doğru çıkarken yanında bir tane daha var. Yalnız burada iki tane var. Bakın işaret. Şöyle çekeyim. Ve turuncu işaretlerden var. Ama anlamını bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Evet. Bir de gözüme buradakiler çarptı. Bakalım bunlar nasıl bir şeymiş. Evet. Burada da bir tane var. Büyük ihtimalle buradaki de bir tane. Şu şekilde. Bir eskiden kalma bir merdiven gördüm. Bakalım nereye çıkıyormuş. Ama oradan geçemedim. Bir de buradan deneyelim. Evet, bakın merdiven. Ama büyük, uzunlamasına bir merdiven.
Evet. Bakalım devamında ne varmış. Az önceki girdiğim kaya mezarı oranın yan tarafındaydı. Yukarısı bu şekilde, merdivenin çıkarttığı yere geldik. Ama gördüğünüz gibi ben de bir şey göremiyorum. Üst taraf sunak dediğimiz mezarlara yakın olan yerlerde konumlandırılan sunaklar mevcut. Etrafı da bu şekilde.